Ufoloji 101 Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Gözde Yaman. Bugün ufoloji haberlerine devam ediyoruz. Benden uzun zamandır beklenen Oumuamua ve 3I Atlas'tan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk olarak böyle sanki internette yeni gibi size aktarılan ve söylenişi zor olan Oumuamua'dan bahsetmek istiyorum. Bu Hawaii dilinde bir kelime olduğu için ve kabul gördüğü için söylenişi zor. Şu gördüğünüz pürüzsüz kaya parçası Güneş sistemimize ait değil. Yani Samanyolu galaksisine ait değil. O yüzden bu NASA'nın sayfasından bir görüntü. Burada denildiği gibi Güneş sistemimizi ziyaret eden ve bilinen ilk yıldızlar arası nesne deniliyor. Yani burada şunu demeye çalışıyorum. Bunun Güneş sistemimize ait olmadığı kabul ediliyor. Ancak çoğu araştırıcı gibi bu UFO mudur değil midir tartışacağız. Şu ana kadar bildiklerimize göre de sıra dışı bir nesne olduğunu kabul edebiliriz. Bu 3I Atlas nedeniyle sanki Oumuamua'nın yeni keşfedildiği internete düştü. Aslında keşfedilişi 19 Ekim 2017. 2027 2 yıl kaldı. Hani 2 yılı görmezden gelirsek keşfedilişi neredeyse 10 yıl arkadaşlar. Oumuamua'nın özelliği nedir? Kısa bir teknik bilgi verip daha sonra yorum yapacağım. Bu yıldızlar arası davetsiz misafirimiz aslında fotoğrafta göründüğü gibi böyle gri değil, hafif kırmızımsı bir renge sahip, kayalıklardan oluşan püre biçiminde bir nesne. Enteresanlığı boyutları ve rengi, yani normal boyutlarına ve rengine bakarak bunun bir kuyruklu yıldız ya da bir asteroid olduğu düşünülemiyor. Çünkü bu sınıflandırma kriterlerine giren bir nesne değil. Kendisiyle elde edilen bilgiler şunu göstermiş: herhangi bir yıldız sistemine bağlı olmadan Samanyolu'nda dolaştığı söyleniyor. Bu da enteresan. Hangi yıldız sisteminden geldiğine dair çeşitli hipotezler var ama bu daha kesinleşmiş değil. Aşırı parlaklığıyla dikkat çekiyor ve bu parlaklık diğer güneş sistemimizdeki cisimlere pek benzemiyor ve etrafında en ufak bir toz izi olmadan tamamen hareketsiz bir şekilde hareket ettiği söyleniyor. Şimdi bu cümle önemli, bunu birazdan size hatırlatacağım. Tamamen toz izi olmadan hareketsiz bir şekilde hareketini, daha doğrusu en ufak bir toz izi olmadan hareketsiz bir şekilde ilerlemesini. Detaylı araştırma yapmak isteyenler için teknik bilgilere devam edersem, cismin aslında orijinal adı Oumuamua değil. Rakamsal adı 1I/2017 U1 diye geçiyor. Ancak 19 Ekim 2017'de Pan-STARRS adında bir Hawaii'deki gözlemevi cismi ilk kez fark ettiği için uzaktan gelen ilk haberci anlamına gelen Oumuamua ismini Hawaii dilinde bu nesneye atıyorlar. Bu isim de NASA gibi web sitelerinde benimseniyor ve bugün biz uzun uzadıya işte 1I 2017 U1 demiyoruz. Oumuamua cismi olarak bu cisimden bahsediyorum. Şimdi size teknik bilgileri verirken dedim ki etrafında en ufak bir toz izi yok. Yani bu ölçümlerde fark ediliyor. Hatta göstereyim size. Görüntüde bende donmalar oluyor web sitesi açtığımda ama şöyle göstereyim. Burası NASA'nın sayfası arkadaşlar. Oumuamua diye yazdığınızda zaten çıkıyor. Şu anda mouse'u kullanamıyorum ama şöyle göstereyim. Şurada bir aparat var. Burada oynama yaparak cismi büyütebilip küçültebiliyorsunuz. Şu anda ben tam oynayamıyorum. Tam tersine uzaklaştırıyorum.
Ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama şöyle hareketlerini vesaire her şeyi görebiliyorsunuz. Şimdi biraz büyütebildim. Diyeceksiniz ki bu kadar net görüntüler nasıl elde ediliyor? Çünkü dünyadan çok yakın geçti. Ayrıca keşfedildiği gibi diğer teleskoplar da bu cismin görüntülerini aldı. Yani o 2017-2018 döneminde bütün teleskoplar bu cisimle ilgili kayıt aldığı için cisimle ilgili görüntü, kayıtlar ve bilgiler gayet mevcut. Peki devam ediyorum. Şimdi bu görüntülerden sonra etrafında en ufak bir toz izi kalmadığı netleşince bazı insanlar bunun aslında bir gök cismi değil, güneş sistemimizi tarayan bir uzay gemisi olduğunu düşündü. Bunun üzerine NASA ve birçok uzay kuruluş da dedi ki biz böyle olduğunu düşünmüyoruz dedi. Üzerinde ufak bir toz izi olmamasının nedeninin yoğun kaya ve muhtemelen metallerden oluşması dedi. Çünkü bu cisimde su veya buz içeriği görmedik dedi. Büyük olasılıkla metallerden oluşan kocaman bir kaya kütlesi olduğu için kozmik ışınların etkisiyle de bu metal yapısı kızarıyor ve cismi de bu yüzden kırmızı görüyoruz dediler. Ancak takdir edersiniz ki bu açıklama çoğu UFO araştırıcısını tatmin etmedi. Burada tatmin etmesi gerekiyor muydu gerçekten bilemiyorum. Yani bunu oturup tartışırız. Aradan 8 yıl geçti. Yine NASA'nın sayfası açık. Umarım sesimde ve görüntümde kaymalar olmaz. Ve biz şu an konuşulan 3I Atlas'ı izlemeye başladık. Bu cisim şu anda dünyanın etrafında. İzlediğim videolar doğruysa şu anda amatör gökyüzü gözlemcileri bu kuyruklu yıldızı gözlemleyebiliyorlar. Kuyruklu yıldız dedim, onu da açıklayayım. Mesela Oumuamua'nın sınıflandırması hala yapılamadı. Yıldızlar arası nesne diye geçiyor. Ancak bu 3I Atlas'ın bir kuyruklu yıldız olduğu artık gördüğünüz üzere netleşti. Ancak bu da normal kuyruklu yıldızlara göre biraz farklı davranışlar gösteriyor. O yüzden başta bu cismin ne olduğu anlaşılamadı. Ve bu cisim 29 Ekim'de Mars'a varacak. Yani şu anda dünyadan geçti. Nereye doğru gidiyor? Mars'a doğru gidiyor. Oumuamua ile ortak noktası şu. Bu cisim de arkadaşlar normal bizim güneş sistemimizde olan bir cisim değil. Ve yine bu cismin hareketleri, yörünge hızı normal sınıflandırmada olan kuyruklu yıldız ve asteroid hareketlerine de pek benzemiyor. Bu yüzden dikkatleri bayağı çekti. Bildiğiniz üzere Mars'ta Perseverance, işte şu anda adını unuttuğum başka bir dünya aracı vardı. Bu araçlar arkadaşlar bu kuyruklu yıldızı görüntüleyebilir mi bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Dünyadan Mars şu anda iyi görüntüleniyor. Hatta Google Earth'e bile girdiğinizde Mars'ı ve Ay'ı gözlemleyebiliyorsunuz. O yüzden 29 Ekim'de Mars'a varması, yani hesaplamalar doğruysa heyecan verici bulunuyor. Çünkü bu cisimle ilgili daha fazla bilgi toplanabileceği söyleniyor. İnternete girdiğinizde izlediğiniz videolar ne diyor? İşte bu kuyruklu yıldız ve Oumuamua gibi cisimlerin dünyamızı ve güneş sistemimizi tarayan UFO'lar olduğu iddia ediliyor. Şimdi bu iddialar doğru olabilir mi? Olabilir. Şöyle ki hep refere edeceğim. Çünkü bana göre dünya dışı yaşamla ilgili en önemli süreç benim açımdan o anda. UAP videoları yaptım. UAP toplantılarından bahsettim. Kanalı ilk kez izleyenler ve bu videoyu ilk kez dinleyenler için söylüyorum. Bugün günümüzde UFO denmiyor. UFO yerine UAP kısaltmalı UAP kavramı kullanılıyor. Ve orada demiştim ki artık UFO'lar form değiştirdi. İnsanlar artık eskisi gibi disk şeklinde ya da tabak şeklinde UFO'lar görmüyor dedik. Daha farklı yapıda UFO'lar görüyor dedik. O yüzden artık havada gördüğümüz tanımlayamayan cisimleri UFO demiyoruz. UAP diye daha geniş bir kavram kullanıyoruz dedik. Ben şahsi olarak Oumuamua'nın ya da 3I Atlas'ın bir UFO olduğunu düşünmüyorum. Ancak okuduklarımdan şunu anladım. Hala uzayla ilgili belli nesneleri sınıflandırmada eksiğimiz var. Ya da bu gök cisimlerini sınıflandırmada yeni bir yaklaşım yapılmalı. Yani 3I Atlas'ın başta ne olduğu anlaşılamadığı için bir spekülasyon yaratıldı diyeyim. Ancak zaman içinde bunun incelemelerle kuyruklu yıldız olduğu anlaşıldı. Ancak Oumuamua mesela sınıflandırmaya yeni bir bakış getirdi diyeyim. Anlayacağınız artık uzaydaki cisimleri sınıflandırmada yeni çalışmalar yapılmalı. Ben açıkçası bunu uzun zamandır hissediyordum. Yani bunun uzun zamandır okuduklarımdan farkındaydım. Konuya girince bunu biraz daha net gördüm. Yani ister NASA olsun, ister Avrupa'daki uzay araştırma birimi olsun. Bunlar arkadaşlar sanki bu Ay'a gidişten sonra bir rehavete kapılmış gibi. Yani dikkat ederseniz bu soğuk savaş döneminde işte bu Ay'a gidiş yarışı vardı ya. Buraya kadar uzayı keşfetmek için, uzayı anlamak için inanılmaz yatırımlar yapılıyor, inanılmaz paralar ödeniyor, inanılmaz teknolojiler geliştiriliyor. Ama bu işlem başarıldıktan sonra çok ciddi atılım yapılmıyor diyeyim. Ya da yapılan atılımlar insanın pek ilgisini çekmiyor diyeyim. O yüzden uzay araştırmalarında sanki böyle 1960'ların 70'lerin değişmeden kullanılan teorik bilgileri hala anlatılıyor gibi geliyordu bana. Çünkü maalesef bu durum bilimde böyle. Yani hep söylüyorum, zamanında bilimsel disiplin alan biriyim. Beni en çok rahatsız eden şey 1800 yılların laboratuvar sistemini hala günümüzde kullanmamızdı. Ben en son bıraktığımda bu yapay zekanın eğitim etkisi hala anlaşılmış değildi üniversitelerde. Şu anda eminim daha böyle içeriye nüfuz etmiştir. Yani daha böyle etkisi hissediliyordur. Ama söyleyeyim, laboratuvar sistemleri olsun, araştırmalar olsun hala tamamen ChatGPT gibi yapay zeka sistemlerine uyumlu değil. Bunun nedeni farklı olabilir. Hani bir spekülatif açıklama yaparsam şöyle söyleyeyim. Eğer hakikaten yapay zeka üniversitelerde etkili kullanılabilirse, daha doğrusu bu engellenmezse üniversite hocalarının pek bir fonksiyonu kalmayacak diyebilirim. Yani şimdi konu çok dağılmasın diye girmek istemiyorum. Bir ara bir sohbet ortamında emin olun akademiyi gömeceğim. Şaka maka akademiyi bırakalı 5 yıl oldu. Yani akademi hakkında benim de söyleyeceklerim var arkadaşlar. Dediğim gibi video dağılmasın diye çok söylemek istemiyorum ama bu da ayrı bir video konusu. Dikkat ederseniz her şey değişti. Her şey dijitalleşti ama üniversite sistemi bir türlü değişmiyor. Yani biz hala 1800 yılların, 1700 yılların üniversite sistemini uyguluyoruz. Bunu deyip noktayı koyuyorum. Özetle buna benzer bir geleneksel sistem ben NASA'da da hissediyordum. Hatta çoğu uzay araştırma enstitüsünde de hissediyordum. Açıkçası bu cisimler artık bir vizyon kazanmaları gerektiğini gösterdi. Yani bu 60'ların 70'lerin tozlu rafından çıkıp geleceğe daha entegre bir araştırma yapmaları gerektiğini gösterdi. Benim fikrim bu. Bir de bu cisimler bize neyi gösterdi?
Uzay konusunda ne kadar cahil olduğumuzu. Hoş, uzayı geçtim, dünya konusunda bile hala çok cahiliz. Yani yine UAP videolarıma refer edeceğim. Mesela ikinci UAP toplantısında şu sonuç çıktı. Uzayı dünyamızdaki denizlerden daha iyi biliyoruz denildi. Yani dünyamızdaki denizleri uzay kadar bilmiyoruz denildi. Bu yüzden deniz çalışmalarına önem verilmeli denildi. Yani daha kendi dünyamızı keşfedemedik. Uzayı keşfettik, güzel, ama uzayı da anlıyoruz ki tam keşfedememişiz. Yani yıldızlar arası bir cisim geldiğinde bildiğiniz şoka girip izlemişiz. Neyi öğrendik bu süreçte? Yıldızlar arası cisimler güneş sistemimize girebiliyor. Şunu sorabilirsiniz. Burada ben açıkçası bu fikirlerin hepsine katılıyorum. Atlas ve Oumuamua öncesindeki yıldızlar arası cisimler daha önce görülüp bizden saklanmış olabilir mi? Kesinlikle olabilir arkadaşlar. Aslında bunları okurken onu da düşünmedim değil. Şimdi bu kuyruklu yıldız 3I Atlas ve Oumuamua neden bu kadar çok tartışıldı? Çünkü ortaya çıktığı gibi bunları herkes gördü. Yani Oumuamua, tekrar göstereyim size, kocaman. Yani hem fotoğrafta heybetli hem de kendisi kocaman. Yani görülmeyecek gibi değil. Dolayısıyla bunun birisi haberini sızdırdığında diğerleri zaten bunu onaylar. Ancak biliyoruz ki NASA'nın daha uzaktaki cisimleri gözlemleyebilecek teknolojisi var. Yani artık bundan eminiz. Dünyaya bu kadar yaklaşmayan ama güneş sistemimizde uzun zamandır bizi gözetleyen, Oumuamua gibi boyutlarda olan ama uzakta olduğu için görüş alanımıza girmeyen, gerçek anlamda yıldızlar arası gözlemciler olabilir mi? Olabilir. Ve bunların görüntüleri bizden saklanabilir mi? Kesinlikle saklanır. Bir türlü böyle vakit bulup şu NASA'nın karanlık tarihine giremiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Uzay programlarında ben NASA'nın tarihçesini bilerek anlattım. Yani çoğu insan şey dedi. Bu uzay programları ne? Ufoloji ile alakası yok. İşte senin UFO'lardan, uzaylılardan bahsetmen gerekiyor. Nereden çıktı bu konu tarzı eleştiri yaptı. Size o dönemde demiştim. Şimdi de aynı şeyi söylüyorum. Bütün yaptığım uzay çalışmalarının bir amacı vardı. Ve demiştim yani yeri geldiğinde bu videoları refer ederek konuşacağım demiştim. Şimdi burada yeri geldi. NASA ile ben size uzay çalışmalarını anlatmaya başladığımda bilerek ve kasıtlı olarak ve merak ettiğim için NASA'nın tarihçesiyle başladım arkadaşlar. Dikkat ederseniz herkes NASA'dan bahseder ama NASA'nın tarihçesinden kimse bahsetmez. Videoyu izlemeyenler için çok kısa özetlersem dedim ki NASA'nın ilk adı NACA'ydı. 1930'lu yıllarda Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak uzay çalışmalarından ziyade havacılık çalışmaları için kuruldu. Yani NASA aslında ilk kurulduğunda uzay çalışmaları için değil havacılık namına kuruldu. Bunun nedenlerinin hepsini videoda detaylı anlattım. Oralara girmiyorum. Ancak kurulduğunda ilk zamanlarda para ve alan sıkıntısı çekti. Dünyada da o dönem 2. Dünya Savaşı patlak verdiği için askeriye bu kurumu değerlendirmek istedi ve askeriye hem NACA'ya o esnada bir alan verdi hem de kendi mühendislerini o alanda çalıştırarak bildiğiniz şu anki NASA mühendislerinin o disiplinini attı diyeyim. Yani kesinlikle NASA'nın kuruluşunda askeriyenin etkisi görmezden gelinemez. Daha sonra ne oldu? Tabii ki askeriye NACA'yı kendi birimi gibi kullanmaya başladı. Ve oraya kendi mühendislerini, kendi bilim adamlarını eklemeye başladı.
Ancak bir süre sonra hükümetten gizli silah geliştirme olsun, ürün geliştirme olsun bunları yapmaya başladı. Zamanın öngörülü Amerikan başkanı ve en sert Amerikan başkanı bana göre Eisenhower bunu fark ettiğinde, ki kendisi de asker kökenlidir, NASA'nın tamamen sivil bir kuruluş olmasına karar verdi ve resmi olarak 1959 yılında NACA'yı kapatarak NACA'nın adını NASA'ya çevirdi. Ancak o dönem gene anlattık. Askeriye gene NASA'nın içindeydi. Yani tamamen askeriye NASA'dan temizlenemedi. Ne zaman temizlendi derseniz, Gemini programında askeriye askeriyeni yapıp Gemini programını kendi programı gibi benimseyip bunu bir askeri proje olarak düşünüp uzayda da askeri birim kurulmasını söyleyip Mavi Gemini programını ortaya atmasıyla, bu arada sene 1965'ler 66'lar, tam tarih aklımda değil. Orada artık Eisenhower yoktu ama güçlenmiş bir Amerikan hükümeti vardı ve Pentagon vardı. Pentagon en sonunda askeriye dedi ki geri bas. Yani NASA tamamen sivil bir kurum olacak, uzayda savaş olmayacak. O yüzden Gemini programını engelleyemezsin ve bu tarz projelerle gelemezsin denildi. Yani NASA'da söz sahibi olamazsın denildi ve bu sayede askeriyenin tüm izi NASA'dan silindi. Ancak ben sana ne dedim? İşin içinde askeriye varsa ne vardır? CIA. Yani hiçbir dokümanda CIA konuşulmuyor ama o mavi Gemini programında Pentagon dediğimiz aslında nedir arkadaşlar? CIA. Burada şu noktaya gelmeye çalışıyorum. Her videomda da yeri geldiğinde vurguluyorum. CIA bugün Amerika'da en güçlü kurum. Maalesef kurumlar üstü bir kurum. Bana göre bu hala da geçerli. Geçmişi taradığınızda 1950'lerde, 60'larda ve 70'lerde CIA bayağı kurumlar üstü takılıp en son karar merci olarak karşınıza çıkıyor. Ve CIA'nin arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum, bir ayağı Pentagon'dadır, diğer ayağı da askeriyededir. Sıkıldığınız için, ben de yoğun olduğum için ara verdim ama bir Skylab projesi vardır. Skylab projesini ilk ben 51. bölge ile ilgili videomda bahsettim. Şimdi 51. bölge videomu izlemeyenler için çok kısa yine bir anlatırsam detaylarını videoda bulabilirsiniz. Skylab basit anlatımla anlatıyorum. NASA'nın ilk Google Maps denemesiydi. O dönem astronotlar dünyayı bayağı bildiğiniz fotoğrafladılar ve dünyanın haritasını çıkarmaya çalıştılar. Daha doğrusu Amerika'nın. Ve bilmeden kazara çektikleri yerlerden bir tanesi de 51. bölgeydi. Bunu öngören CIA, NASA ile şöyle bir anlaşma yaptı. NASA dedi ki Skylab'de çekilen fotoğrafları basına vermeden önce biz göreceğiz dedi. Ve bizim isteğimize göre şu fotoğraf yayınlanacak, şu fotoğraf yayınlanmayacak dedi. Ve NASA bunu kabul etti arkadaşlar. Zaten ben yine söylüyorum, NASA aslında gizli bir askeri kurum. Yani bunu insanlar pek görüp kabul etmek istemiyor ama gerçek bu. Sonra ne oldu derseniz, CIA Skylab'in 51. bölgeyi fotoğrafladığını görünce mesela NASA dedi ki bu fotoğraflardan asla kimseye bahsetmeyeceksiniz.
Ve bu fotoğraflar hakkında konuşmayacaksınız. Bu fotoğraflar asla yayınlanmayacak dedi. Ve NASA ile bir gizlilik anlaşması yaptı. Şimdi bunları niye anlattım? Bu konuyla bağlantısı nedir? Yine söylüyorum. Kabul edilmese de NASA hala bir askeriyenin birimidir arkadaşlar. Hükümet bu fotoğrafı yayınlamayacaksın dediğinde, hükümetten kastettiğim gene başta CIA ve savunma birimi, DoD dediğimiz, NASA'nın kafasına göre bu fotoğrafları yayınlamasına imkan yok. Yani burada ikili oynadığımı düşünebilirsiniz ama burada gerçekten tarafsız bakmaya çalışıyorum. Evet, uzay çalışmaları için kıblemiz nasıl olmalı? Kesinlikle, yani uzay çalışmalarını anlamak istiyorsak, gezegenleri anlamak istiyorsak, bilgi sahibi olmak istiyorsak, evet, en iyi ansiklopedi NASA. Açıp okuyacaksınız. Ancak bu tip olaylarda ben NASA'yı sütten çıkmış ak kaşık olarak asla görmüyorum. Bunun burada tekrar altını çizeyim. O yüzden bu Oumuamua gibi uzakta bir cisim varsa bizim gözlemleyemeyeceğimiz ve NASA bunu gözlemlediyse bizle paylaşmamış olabilir. Yani şurada NASA'yı savunmam, NASA böyle bir şey yapmaz, NASA hep dürüsttür demem, kesinlikle olmuştur derim. Zaten bu tartışmalar burada alevlendi. Yani denildi ki yani Oumuamua ve 3I Atlas bilinen yıldızlar arası cisimler. Bizim bilmediğimiz bakalım neler var denildi. Zamanla öğreneceğiz arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durumda var. Dünya da değişti. Yani artık 70'lerin, 80'lerin, hatta 60'ların insanları korkutan, sindiren dönemlerinde değiliz. Yani artık gizlenen her şeyin yeni kuşak tarafından ifşalandığı ve konuşulduğu bir dönemdeyiz ki ben bunu çok olumlu ve iyi bir şey olarak görüyorum. Yine o dönem yaşayan, fikirlerini açığa çıkaramayan insanların da güçlendikten sonra cesur bir şekilde de atılım yaptığını ve konuşma yaptığını görüyoruz. Ve fikirlerini söylediğini görüyoruz. Şimdi buradan nereye bağlayacağım? Anladığınız üzere bu 3I Atlas'ın bir UFO olabileceğini iddia eden Avi Loeb'e geleceğim. Beni ufak bir azınlık bu kanalda da var. Eskiden tanıyor. 2021-2022 olması lazım. Tam tarihleri bilemiyorum. Yine bu konuları konuştuğum bir YouTube kanalı vardı. Ve orada ben Avi Loeb'den bahsetmiştim. Keşke o video yayında kalsaydı. Çünkü adam şu an popüler oldu ama ben zamanında Avi Loeb hakkında konuşmuştum. Şimdi Avi Loeb insanların neden sinirini bozdu? Biraz ondan konuşalım. Çünkü kendisi dünya dışı yaşama inanıyor. Uzaylıların olduğunu düşünüyor. Normalde bu insanlar ortaya çıktı mı hemen sözde bilimci olduğunu iddia eden tayfa ay ne saçma fikirler falan deyip bu tip insanları sindirmeye çalışıyor ve damgalamaya çalışıyor. Avi Loeb'i damgalayamadılar. Çünkü kendisi gördüğünüz üzere Harvard'da bir profesör. Üstüne üstlük hangi alanda profesör? Astronomi alanında. Bam bam bam. Hal böyle olunca bu bilim camiasındaki bu olaya hafif bakan insanların daha da sinirini bozdu. Çünkü onlara göre bu fikre sahip insanlar bilimsel bakış açısıyla bakmıyor demektir. Buyurunuz. Bakan var. Ben de hatta zamanda o videoda bu açıdan bu kişiyi tanıtmıştım. Bu bilgiler 2022 yılına ait. Kendisi hala Harvard'da profesör mü? Bu bilgileri güncel mi bilmiyorum. Ama benim de bilgim var. Ben de bir şey paylaşmak istiyorum diyorsanız kendisinin şurada mail adresi var ve iletişim bilgileri var. Kendisi dünya dışı yaşamı araştırmak için hala projesi devam ediyor mu onu da bilmiyorum. Galileo diye bir proje başlattı.
Ve şunu diyordu o dönem. Hani UFO'larla ilgili video varsa elinizde, görüntü varsa lütfen benimle paylaşın diyordu. İletişim halinde olalım diyordu. Açık adı burada görenler olmuştur. Söyleyeyim ben de. Abraham Loeb. Anlayacağınız üzere evet, kendisi bir Yahudi ve İsrailli. İsrail'de Hebrew Üniversitesi'nde fizik bölümü okuyor. Yani doktorasını oradan alıyor. Daha sonra da Harvard Üniversitesi'nde profesör oluyor. Şimdi kendisinin bir web sitesi var. Bu web sitesinde de 3I Atlas'la ilgili kendisi dedi ki bence bu bir UFO dedi. Yani dünya dışı yaşam izi dedi. Bilerek Türkçe'ye çevirdim. Kendisi, ben de kendimi düzelteyim, 3I Atlas'ın bir uzaylı teknolojisi olduğunu düşünüyor. Bunu ben söylesem hadi canım dersiniz ama karşınızda bir astronomi alanında profesör var. Dediklerine bu noktada takdir edersiniz ki hiçbir haber kanalı kayıtsız kalamadı. Kendisi 3I Atlas'ın neden bir uzay teknolojisi olduğunu düşündüğünü burada anlatıyor madde madde. Takdir edersiniz ki bunlar bizim <laughs> biraz bilgimizi aşıyor. Zaten bu makaleyi bize değil kendi alanındaki insanlara anlatıyor. Ve kendisine göre 3I Atlas gökbilimcilerin dediği gibi ya da bu konuda çalışanların dediği gibi bir kuyruklu yıldız değil, uzay teknolojisi olabilir. Buna da ihtimalleri alın diyor. Şimdi son paragraf üzerine konuşacağım. Burada kendisi cümlesini şöyle tamamlıyor. Yakın zamanda yazdığım bir makalede dünya dışı bir uzay aracını yıldızlar arası bir kayadan ayırt etmek için bir yöntem listesi sundum. Umarım bu liste diğer gökbilimciler tarafından da kullanılır. Teknolojik seçeneği göz ardı etmek zeka göstergesi değildir diyor. Şimdi kendisinin dediğim gibi bu yazısı bize değil. Bu yazısı kendi alanında çalışan insanlara. Yani diyor ki buna kuyruklu yıldız deyip geçmeyin, bu başka bir şey olabilir diyor. Ve nedenlerini yukarıdaki yazıda sıralıyor. Kendisinin TikTok olsun, Instagram olsun birçok sosyal medya platformunda konuşmaları var. Kendisi benim, yine refer ediyorum, UAP toplantılarında vurguladığım damgalama ve önyargıya dem vuruyor. Diyor ki benim gibi bu 3I Atlas'ın, yine Oumuamua'nın yıldızlar arası bir uzay aracı olduğunu düşünen insanlar var diyor. Yani bu insanlar benim gibi düşünüyor diyor. Ancak akademik baskı nedeniyle ya da tırnak içinde akademik damgalanmadan korktukları için bunu söyleyemiyorlar diyor. Ya da bu insanların söyledikleri pek dikkate alınmıyor diyor. Ben söylüyorum diyor. Bana göre bu cisim yıldızlar arası bir uzay aracı olabilir ve bizi gözlemliyor olabilir ve bu noktada bizim buna göre aksiyon almamız gerekir diyor. Bakınız, UAP toplantılarında da aklın yolu bir şu sonuç çıkmıştı. Denilmişti ki UAP'ler evet hava sahamızda var ve bunların nereden geldiğini tespit edemiyoruz demişlerdi. UAP'ler konusunda da yapılan çalışmalar yetersiz denilmişti. Maalesef Amerika gibi ülkeler UAP konusunda yetersiz çalışıyor çünkü kendilerinin güvenlik zaafı olduğunu kabul etmek istemiyorlar demişti. Bu yüzden kendi güvenlik zaafını kabul etmemek için UAP'leri açıklamıyor denilmişti. Benzer durumu Avi Loeb de ifade ediyor. Diyor ki biz bu cisme eğer kuyruklu yıldız değil, asteroid değil, uzay teknolojisi olup olmadığını söylersek diyor, bu Pandora'nın kutusunu açmak olacak diyor ve bilimsel olarak hani ne kadar bizim eksik olduğumuzu ve çalışmalarda ne kadar bazı önemli noktaları göz ardı ettiğimizi gösterecek diyor. Biraz da bu tartışmalar olmasın diye bu cismin bir yıldızlar arası gemi olduğunu düşünme fikrine yanaşmıyorlar diyor. Ama neticede bilim yapıyoruz, bu fikre de yanaşılması gerekiyor deniliyor. Ben açıkçası Avi Loeb gibi insanların artmasını diliyorum. Dediğim gibi bu insan Harvard'da profesör diye şu anda insanların sinirini bozuyor. Kendisi de bunun farkında olduğu için öncülük yapıyor. Çünkü kendisi ne kadar güçlü olduğunu biliyor arkadaşlar. Bu güçlü insanların sayısının artıp bu UAP'dir, gök taşı mıdır değil midir cisimlerin daha çok konuşulmasını diliyorum. Dikkat ederseniz uzaylılardan bahsetmeye gerek yok. Bu konu üzerine yorum yapan UFO araştırıcıları da Kasım'da uzaylıların bizi ziyaret edeceğine inanıyor. Geliyorlar, Anunnakiler geliyorlar diyorlar. Valla ben Anunnakilerle ilgili video yaptım. Hep unutuyorum kartları koymayı. Ben o videomda dedim aynı yerdeyim. Yani dünyaya bir uzaylı ırkı gelecekse bir zahmet Anunnakiler gelmesin. Çünkü ben bu kafayı da anlamıyorum. Yani Anunnakiler hakikaten böyle tapar gibi bir grup var. Yani bu arada detay bilgi vereyim. Anunnakiler eski Sümer tanrılarıdır. Yani resmen bu insanlar 5000 yıl önceki Sümerler gibi davranıp Anunnaki tanrılarına tapıyorlar diyeyim. Ben bu arada gene aynı yerdeyim. Yani Anunnakiler bizi yeri geldiğinde böcek gibi ezilebilecek ırk olarak gören bir uzaylı ırk arkadaşlar. Yani o yüzden hakikaten dünyaya bir uzaylı ırkı gelecekse bir zahmet Anunnakiler gelmesin. Yani o videomda da bunun nedenlerini geniş açıklamıştım. Hala aynı noktadayım. Ama yani videoların hepsinde geliyorlar, geliyorlar, Anunnakiler geliyorlar diye bir sürü video dönüyor. Onların iddiasına göre de bu Atlas'tır, işte Oumuamua'dır, işte Marduk <laughs> gezegeninden gelen şeyler, nesneler. Diyeceksiniz ki Kasım'da bir uzaylı gelir mi? Dünya bir uzaylı gözlemler mi? Valla gelirse ben o esnada sınav döneminde olacağım, hiç ilgilenemem dermişim. Şunu demeye çalışıyorum. Valla gelirlerse ben gene normal hayatıma devam ederim. Çünkü ben bu noktada çok sevdiğim araştırmacı Fahra Yurtözü ile aynı fikirdeyim. Yani gelmek isterlerse gelirler arkadaşlar. Yani bu da hep sorulur ya, uzaylılar bize niye kendini göstermiyor, neden dünyada iletişim kurmuyorlar diye. Fahra Yurtözü burada çok güzel bir değerlendirme yapar. Der ki kendilerini göstermiyorlar çünkü göstermek istemiyorlar. Ben de aynı noktadayım. Yani bu insanlar sanki Anunnakilerle çay kahve içmiş gibi size tarih veriyorlar, spekülatif açıklamalar yapıyorlar. Kasım 25'e dikkat edin diyorlar. Kasım 25'e ben de bunlar yüzünden dikkat edeceğim. Ancak ben de bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yani bu insanlar ilk değil arkadaşlar. Bunlar gibi birçok spekülatif açıklama yapan çıktı. Yani 2012 yılında ben de hatırlıyorum. Sözde 2012 Aralık ayında, Aralık'tı galiba. Uzaylılar dünyaya gelecekti. Hatta İzmir'de Şirince köyüne geleceklerdi. Bayağı bildiğiniz insanlar gitti ya 2012 yılında. Hatta o esnada tesadüf eseri ben de İzmir'deydim. Benimle dalga geçmişlerdi. Yani bir arkadaşımı görmeye gitmiştim. <laughs> Şey demişlerdi. Şirince köyüne gitmeyeceğine emin misin falan demişler. Dedim yok ya, ben bayağı arkadaş ortamında eğlenmeye gideceğim demiştim ve gitmiştim yani. Yani Şirince'ye uğramadım. Bayağı İzmir'de takıldık. Arkadaşlarla eğlendik, güldük, geri döndüm yani. Hiç ciddiye bile almadım. Yine onun öncesinde de vardı. 2000 yılına girdiğimizde milenyum çağına sözde uzaylılar gelecekti. Gelen giden yok. O yüzden ben bu tip şeylere hiç böyle dikkate almam diyeyim.
Çünkü yine altını çiziyorum. Ben de Farah Yurtözü ile aynı noktadayım. Gelmek isteselerdi, kendilerini göstermek isteselerdi bunu çoktan yaparlardı. Burada şu soruyu sorabilirsiniz. Neden kendilerini göstermek istemiyorlar? Neden kendilerini bizden hala saklıyorlar? Bu soruları bir ara sohbet videosu olarak yaparız ve değerlendiririz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayınız.